Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde ZW3D programında katı modelleme ile ilgili bir örnek göstereceğim. Yeni komuta gelerek parça montaj bölümünü seçiyorum. OK'lediğim an çalışma ortamım oluşmaktadır. Blok komutunu alıyorum. Merkez noktası olarak seçiyorum. Merkezimi orijin noktasına yerleştiriyorum ve ölçüler komutundan ölçülerimi giriyorum. OK'leyerek dikdörtgenimi oluşturdum. Taslak ekle komutuna geliyorum. Dikdörtgenimin alt tarafına çizim sayfası oluşturdum. Taslak menüsünden dikdörtgen komutunu alarak taslağımı oluşturuyorum. Ölçülerimi giriyorum. Hızlı ölçü komutuyla kenara olan mesafesini giriyorum. Çizimimden çıktım. Uzat komutuna geliyorum. Kes komutunu seçiyorum. Katı işlem şekillerini yapmış olduğum dikdörtgeni seçiyorum. Profilimi yapmış olduğum dikdörtgeni seçiyorum. Bir taraf diyorum. Eksi 7 mm kesmesini istedim. OK dedim. Kesme işlemim tamamlandı. Taslak ekle komutuna geliyorum. Yüzeyimi bir çizim sayfası oluşturuyorum. Taslak menüsünden dikdörtgen alarak profilimi oluşturuyorum. Ölçülerini giriyorum. Hızlı ölçü komutuyla dikdörtgenimin kenarı olan mesafesini yerleştiriyorum. Çizimimden çıktım. Uzat komutuna gelerek profilimi kalınlaştırıyorum. İkinci seçeneğimi seçiyorum. Katı işlem şekillerini yapmış olduğum dikdörtgeni seçiyorum. Ve 70 mm kalınlaşmasını istedim. Blok komutunu alıyorum. İkinci seçeneğimi seçiyorum. Farenin ucunu dikdörtgenimin kenarına yerleştirdim. Kesme işlemi yapmasını istedim. Katı işlemleri parçamı seçiyorum. Ve ölçüler komutundan ölçülerimi giriyorum. Eksi 3 mm kesmesini istedim.
Eksi 20 mm dedim ve OK dedim. Taslak ekle komutuna geldim. Yüzeyime bir çizim sayfası oluşturdum. Çizgi komutuyla taslağımı oluşturuyorum. Hızlı ölçü komutuyla çizgimin ucunu kenarla olan mesafesini giriyorum. Çizimimden çıktım. Uzat komutuyla profilimi seçiyorum. Kesme işlemi yapmasını istedim. Yüzeyin yönünü çevir dedim. Katı işlemlere parçamı seçiyorum ve OK dedim. Pah komutuna geliyorum. İkinci seçeneğime geliyorum. Kenarımı belirledim. Yönünü belirliyorum. Üst tarafa tıkladım. Mesafesini açı olarak değiştirdim. 45 derecelik bir açı ile 25 mm mesafe dedim ve OK dedim. Taslak ekle komutuna gelerek yüzey bir çizim sayfası oluşturdum. Dikdörtgen komutunu alarak profilimi oluşturuyorum. Hızlı ölçü ile kenarımı dikdörtgenin kenarıyla ölçüsünü giriyorum. Çizimimden çıktım. Uzat komutunu kullandım. Profilimi seçtim. Kesme işlemini yapmasını istedim. Katı işlemlere parçamı seçiyorum. Eksi 12 mm dedim ve OK dedim. Taslak ekle komutuna gelerek yüzeyime bir çizim sayfası oluşturdum. Kama komutunu kullanarak kamomu oluşturmaya başladım. Yarıçapı 12 mm bir kama oluşturdum. Kural komutundan hızlı ölçü ile kenarlara olan mesafesine giriyorum. İki merkez arasındaki mesafeyi giriyorum.
Çizimimden çıkıyorum. Uzat komutuyla yapmış olduğum profili kalınlaştırıyorum. İkinci seçeneğimi seçtim. Katı işlemlere yapmış olduğum profili seçiyorum. 3 mm kalınlaşmasını istedim ve okeyledim. Çizgisel komuta gelerek offset komutunu seçtim. Yüzey ikinci seçeneğime gelerek yüzey komutu açıldı. Yüzeyimi seçtim. Eğrilere sağ tıklayıp eğrileri seçiniz dedim. Kenarımı seçtim ve okeyledim. Eksi 6 mm olmasını istedim. Okeyleyerek offset'imi oluşturdum. Uzat komutuyla kesme işlemi yapıyorum. Katı işlemlere parçamı seçiyorum. Profilde yapmış olduğum profili seçiyorum. Sağ tıklayıp eğri listesi ekledim. Profilimi seçiyorum. Okeyledim. Ve boydan boya kesilmesini istedim. Okeyleyerek işlemimi tamamladım. Yuvarlatma komutunu aldım. Pah komutunu. 3 mm pah olmasını istedim. Shift'e bastım. Kenarıma dokundum. Her tarafı seçtim. Kenarlarımı seçiyorum. Okeyleyerek işlemimi tamamlıyorum. Sizin için yapmış olduğum bu parça burada bitmiştir.